Çağdaş, sen işe geç kalmadın mı? Oyalanma hayatım.
İşten ayrıldım.
Ne? İşten mi ayrıldın?
Duydun işte, ayrıldım.
Peki ne oldu? Neden ayrıldın?
Ustabaşıyla kavga ettim.
Çağdaş, böyle bir zamanda nasıl yapabildin bunu?
Ya zamanı mı var bunun? Adam küfredip durdu. Ne yani, tek kelime etmeyeyim mi?
Patronla konuşsaydın.
Araki bulasın adam. Hem it iti ısırır mı? Tabii ki beni harcayacaklar.
Sena nerede? O niye seninle gelmedi?
Evde babasıyla birlikte.
Çağdaş izinli mi?
Hayır değil. İşten çıkarmışlar.
Buyur işte. Oldu mu şimdi ha? Karnı burnunda bir kadın, evde bir çocuk, dört boğaz. Ne yapacaksınız kızım siz? Nasıl yaşayacaksınız?
Hemen ümitsizliğe kapılma anne. Bakacağız bir çaresine.
Bazen keşke evlenmeseydim diyorum. O zaman sorumluluğum sadece kendime olurdu.
Çağdaş, canım oğlum. Sakın karının yanında böyle konuşma. O iki can. Bir şeye üzülüp sıkılmaması lazım.
Haklısın anne. Zavallı kız. Oysa ona dünyaları vaat etmiştim. Kraliçeler gibi yaşatacaktım. Ama hiçbiri olmadı. O zengin çocuğu seçmek yerine beni seçti ama hayatını kararttı. Kim bilir şimdi ne kadar pişmandır.
Pişmansın değil mi? Sen söylemesen de belli oluyor canım.
Pişmanlık değil. Sadece bugünü bilseydim... yine de Çağdaş'la evlenir miydim onu bilmiyorum.
Ama aynı şeyi Ufuk için söyler miydin acaba?
Ufuk ne yapıyor? Gördün mü hiç?
Tabii canım. Bizimkini tamir atölyesine getiriyor arabalarını. Evlendi. Aman karısını görme. Bir hava bir hava. Kadın yüz metre bir yere gidecek, arabayla gidiyor. Yazlıklar, yatlar, katlar. Hmm.
Vay be, düşünsene. Bu dediklerinin hepsine ben sahip olabilirdim.
Tabii ki. Ama sen ne yaptın? Aptal gibi gidip Çağdaş'la evlendin. İki de çocuk. Evinizde kira, boğaz tokluğuna bir yaşam.
Şikayetçi değilim ki Meliha. Buna da şükür. Beni seven bir kocam var. Mutlu bir ailem var.
Sen avut kendini avut. Heh, şunu da bir doğur da bakalım. O zaman görürsün mutluluğu.
Sağ ol anneciğim.
Afiyet olsun.
Nihayet uyudu. Tutturdu kardeşimi seveceğim diye. Doğduktan sonra seversin diyorum, hayır diyor.
Ne heyecan şimdi onda.
Onda mı bende mi? İnşallah sağlıklı dünyaya gelir.
İnşallah kızım.
Ne oldu bir tanem? Dalıp gittin yine.
Hiç. Düşünüyordum.
Sen sıkılıp dert etme. Senden tek istediğim sigortalı bir işe girmen. Bebek doğunca sigorta elimiz ayağımız olacak.
Sanki bütün işler beni bekliyor da bir de sigortalı bulacağım. Öyle mi?
Ama hayatım, durumumuz ortada. Gidip özel hastanede doğuracak halim yok ki.
Neden? Çünkü para yok. Demek istediğim bu değil mi? Eve para getiren, çoluk çocuğuna bakabilen bir baba yok çünkü.
Çağdaş oğlum.
Bunları nasıl söyleyebilirsin?
Yalan mı? Düşündüğüm bu değil mi? Zamanında o zengin çocuğu seçmediğin için pişman değil misin? Ha? Pişman değil misin?
Seninle evlendiğim için hiçbir zaman pişmanlık duymadım. Ama görüyorum ki sen bunu her zaman sorun yapmışsın. Belki de bana inan dediğin gün hata yaptım. Ama sen bazen insanlara inanmam gerektiğini söylediğin için inanmıştım. Demek ki yanlış yapmışım.
Hande, ne olur affet beni. Ne söyledim ya da neden söyledim inan bilmiyorum. Sen benim için her şeysin. Ben ne kadar güçsüzsem sen o kadar güçlüsün. Ben de seninle evlendiğim için hiçbir zaman pişmanlık duymadım. Ben, ben sadece senin bu hayatı hak etmediğini düşünüyorum. Belki o zengin çocukla evlenseydin çok daha mutlu olurdun. Çok daha.
Ufuk, daha ne kadar devam edecek bu böyle? Birbirimizden kopuk, habersiz bir hayat yaşıyoruz.
Kusuru bende değil kendinde ara.
Ne demek şimdi bu?
Bir topluluğa gidilecek diyorum, ben gelmeyeyim. Şu yapılacak diyorum, ben yapamıyorum. Sürekli olumsuz davranıyorsun bana.
İyi de o sahte insanlarla bir arada olmak istemiyorum.
O senin sahte dediğin insanlar bize para kazandırıyor. Haddini bil. Onlar tenezzül edip bizi aralarına alıyorlar. Yoksa kim ne yapsın mahalleden gelmiş senin gibi bir kadını?
Bir zamanlar siz de o mahallede oturuyordunuz. Hem ayrıca sen beni o mahalleden gelin olarak aldın. Unuttun galiba.
Unutmak ne mümkün.
Bak Ufuk, artık iki medeni insan gibi konuşalım. Evliliğimiz için bu şart.
Çok merak ediyorum. Acaba benim yerime o işsiz genci tercih etseydin hayatın nasıl olacaktı?
Şu ankinden pek farklı olmayacaktı sanırım.
Ee, yeter be yeter. Bu ne ya? Bir sabah da şurada huzurlu oturamayacak mıyım?
Huzuru başka yerde arayacağını önce kendi içinde ara.